Evet sevgili dostlar, herkese yeni bir oyundan merhabalar. Evet, karşınızda e, ağırlıklı Türk yapımı olan Animal Rescuer, yani e, hayvan kurtarma, böyle hayvan dostlarımızı sevme, iyileştirmeye dayalı bir oyun. Birazcık yayında denedik, sonra yayını kapattık filan. E, şimdi sıfırdan bir sizlerle giriş yapmak istiyorum ama öncelikle şunu söyleyeyim. Oyunumuzun video sonunda benim kullanacağım bir e, kod olur, yani şöyle söyleyeyim, bir kelime olur. Ne bileyim, bir cümle söylemenizi isterim. Ee, bu oyunu isteyenler o cümleyi yorumlara yazsın ki ee, gerçi bir dakika, ben böyle yapınca herkes yazacak. Neyse. Yorumlar kısmından bir çekiliş yapacağız. Öyle söyleyeyim sizlere. Yorumlar kısmında belirlediğim bir kişiye oyunu hediye edeceğim. Ee, sağ olsun firma bir tane de çekiliş için verdi böyle bir kod. Ee, kırmadılar. Haberiniz olsun efendim, sevenler için şöyle güzel bir haber duyuralım. Şimdi fazla da uzatmak istemiyorum. Oyuna bir giriş yapmak istiyorum. Oyun zaten Türkçe arayüzü olduğu için çok rahat edeceksinizdir. Yeni oyuna başlatıyoruz ve sizi güzel sinematiklerle baş başa bırakmak istiyorum. Az konuşma var zaten. Gerekli yerleri ben dolduracağım. Hiç merak etmeyin. Oyunun linki açıklamalar kısmında var. Ve sayfayı takip edin lütfen.
You live here, Fuenlaros, a small island.
Burada yaşıyorum. Feyanlaros. Küçücük bir ada. Kediler, köpekler, kuşlar, tavşanlar. Sekit dururlar. <laughs> Çok iyi ya, çok güzel. Ben sizlere oyunun sadece tanıtımını yapacağım. Devamlı oynar mıyım bilmiyoruz. Horoz seslerine bak. Tavuk da olabilir tabi o. Tavuk tavuk. Annem tipe bak. Civcive bak lan, sarı sarı.
This is your home.
Burası benim evimmiş.
She is your wife.
She is my wife.
She is so sick.
Eşim. Ve çok hastaymış.
You've been trying to find the cure for quite a long time.
Allah şifa versin.
Doctors, healers, medicine, none of them worked.
Her yerlere bakmışız tedavi için ama hiçbir şey, hiçbir işe yaramamış. Denediklerimin hiçbiri bir işe yaramamış.
You heard many stories about a witch. Finally, you changed your direction and found the witch.
Cadı varmış, onu bulmuşuz. Son çare, yapacak bir şey yok. Umutlar tükeniyor.
She's been waiting for you. She'll give you a medallion.
Ablacığım selamun aleyküm.
Your duty is to rescue animals. They will never harm you, even the wild ones, by the power of the medallion.
Vay be. Onlar can dostumuz olacak.
It's activated now. You are granted as animal rescuer. You'll have enemies because of this.
Artık bir animal rescuer'ız.
Don't forget, they are looking for this medallion. Take the sword.
Aa, cadı uçtu. Şimdi burada şöyle tanıtım. F ile kılıcını çek. İşte sağ klik savuşturma, sol klik saldırı, basılı tutarsan güç saldırı, spacebar yuvarlanma, left shift kaçmak için işe yarıyor. C saldırı moduna gir çık, Q ise hedefe kilitlenme. Bunları görüyorsunuz. Sonra üç ile kapatıyorsunuz. Şimdi ben dediğim gibi tanıtımını yapacağım sizlere, fazla bir şey değil. Ama güzel, detaylı bir şey yapılmış en azından ve e, güzel bir çalışma en azından, faydalı. Şimdi selamun aleyküm birader. Of, dayının içinden mi geçtim ben? Böyle bunlar bizi öldürüp madalyon almaya çalışan arkadaşlar. Şimdi kılın, ne diyor? Kılıcını kullanarak kafesler aç. Mesela kafesten kurtarma var. Sonra hasta olanlar var. Şimdi bunu bir kral... Ay yetişemedik, bir dakika. Merhaba. Hayvanlar etkileşim. Ne diyor? Gerekli ilaç. İlaç yapacağız. İlacı direkt satın alamıyorsunuz. İlacı yapmanız gerekiyor. Ee, onu da simyadan yapıyoruz. Şuraya geleceğiz. Buraya geldiğimizde ise ilacın neyden yapılacağını bizlere söylüyor. Açelya bir, Süsengiller iki, Seratula bir. Yani hemen gidelim bir toplayalım. Etrafta parlayan yeşil şeyler bizim ilaçlarımız aslında. Ee, bunlardan alabiliyorsunuz. Her birinin farklı ismi var. Ee, sizler de gezerek bulabiliyorsunuz bunları. Bu açelya mı Süsengiller? Açelya lazım bir tane. Sanırım tamamlamışızdır diye düşünüyorum. Bu ne? Bunda bir şey yok. Oyun güzel. Tamamen hayvanları kurtarmaya yönelik bir oyun. Ee, gittiğiniz yerde ilerledikçe gelişiyorsunuz bu arada. F'ye basarak ilacı yapıyoruz. Ardından geri geliyoruz. Buradan şu yoldaşımızın yanına geliyoruz. Bu şekilde hayvanların seviyeleri var. Hastalık seviyeleri kırmızı, sarı ve mavi. Bu sevke hazır hali, yani öyle söylüyor. Ee, sevk etmek için ne yapıyorsunuz? Söylüyorum. Bu tüm adalar için geçerli bu arada. Sevk etmek istediğiniz can dostunuzu bu tarafa geliyorsunuz. Adanın bu tarafına geçiyorsunuz. Ardından bu arkadaşla konuşup e, Yunan tazısı kurtardığımız hayvan, buna tıklayıp sevk et diyorsunuz. Ve gondolcu ile ayrıl diyorsunuz. Adadan ayrıl. Nereye gidelim? İki ada var. Şuna gidelim.
Bu arada sevk için para veriyorsunuz. Parayı nasıl kasacağınız ise aldığınız görevlere bağlı olarak değişiyor. Gittiğiniz yerlerde türlü türlü hayvanlar, türlü türlü değişik görevler oluyor. Bunları tamamlamanız gerekiyor ki hayvanları kurtarabilelim. Can dostlarımızı kurtarabilelim. Şu an daha farklı bir konudayız. Bu ne? Hayvan kuryesi. Gerek yok. Bir dakika. Dayıcım sen? Gemici. Bu gondolcu. Bakın şu şekilde çevre de güzelmiş. Bu tarafa gelmemiştim. İlk defa geliyorum. Şimdi peki hayvan dostlarımızı nereden bulup da kurt... Aa, kap kaplumbağa çok güzel gidiyor lan. İçeriye geldiğinizde illaki hasta. Bu ne? Dilenci miydi bu? Evet, bu dilenci. Altınımız yok maalesef. Demin kuryede harcadık. Mesela köpek çok hasta. Gerekli ilaç. Ee, Proprasuplin sanırım. Ee, buradan sizler dediğim gibi ilacın nasıl yapılacağını öğrenmek için doğru bilim merkezine gidiyorsunuz. Mesela inek çok hasta. Ama mesela böyle kalabalık yerlerde benim tavsiyem önünüzdeki her bitkiyi toplamanız. Çünkü her bitki muhakkak bir ilaç için kullanılıyor. Mesela bu tavuk bir şey var. Anam civcive bak. Bu arada bu gemici dayıyı bir şey, gemici nerede? Bilim. M'ye bastığımızda bilim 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 bilim. Ha, girdi. Ne? Tamam, şunu bir çıkalım. Haritadan bakarak e, gitmek istediğiniz konum, artık bilimciye mi gitmek istersin, nereye gitmek istersin? Bunlar sana kalmış şeyler. Biz bilimciye doğru gidiyoruz efendim şöyle. Yapılması gereken ilaçların tarifini bilimciden alabiliyorsunuz. Bu arada buradaki dayılar bizlere meydan okuyanlar. Hadi hadi. Birazcık mekanikler. Anam. Dur lan. Sen çok vuruyormuşsun. O öldü. <gasps> Bizi biçti. Bizi biçti. Tabii böyle durumlar da olabiliyor bazen işte. Bunların önüne geçmeniz lazım. Demek istediğim şu ki e, bu tarz Erzurum, biliyorsunuz Erzurum gibi bir oyun var. Buna destek vermeye çalışıyorum. Aynı şekilde bu firmada sağ olsun bizlere oyunu tanıtıp deneyimlememiz için bir fırsat verdi ve oyunun kodunu yolladı. Ardından ben bir e, rica ettim çekilişte oyunu daha fazla kişiye eriştirebilmek adına, sevdirebilmek adına bir tane de çekiliş için kod istemiştim. Onlar da yolladılar sağ olsunlar. E, bu arada şey neredeydi ya? Biz şu an buradayız. Düz gideceğiz. Kalenin içinden sonra illaki kaleyi geçmemiz gerekiyor yani. Şuradan bir gideceğiz. O dayıları bir dövmeye çalışalım. Ee, bu şekilde görevler var. Dediğim gibi çok fazla hayvan var kurtarılması gereken. Bunların hepsi sizleri bekliyor. Aa, bu arada tam reklamcı gibi oldum lan ben.
Bunlar birbirini mi dövüyor? Oha. Tamam, bu da öldü. Güzel. Peki aa, bu adamları öldürdükçe de para kazanıyormuşuz. Bunu öğrenmiş olduk. Şu an öğreniyorum. Burada üç kişi vardı bu arada, fark ettiniz mi? Şu an biri yok. Şimdi burada yine bitkileri toplayarak devam edebiliyorsunuz. Burada bir tane manavımız var. Dediğim gibi haritalar değişiklik gösterebiliyor. Bilginiz olsun. <laughs> Sen ne yapıyorsun dayıcım, iyi misin? Ablacım merhabalar. Şuradaki bilimci arkadaşa geldiğinizde ilaçların yapımını öğrenebiliyorsunuz. Mesela bu. Civcivler için bu kullanılıyormuş. İşte tavuklar için bu. Ne bileyim inekler, uzun boynuzlu sığırlar, İskoç sığırlar için bu. Yunan tazısı için bu. Hani bu şekilde dediğim gibi ilacı yapıyorsunuz işte. Başka yapamıyoruz şu an. Mesela bir tane daha hayvan kurtaralım sizlerle birlikte. Öğrenmek için yapıyorum. Bunu kurtaramıyoruz. Boynuzlu hayvanlara gitmemiz lazım. Mesela inek falan bulalım. Dediğim gibi yani e, sevenler için güzel oyun. Sevimli. Ha, ayrıyeten bu firmanın, yani şu an oyun yirmi beş lira sanırım. Ben bir kişiye hediye edeceğim. Yorumlardan seçtiğim bir kişiye hediye edeceğim. Ee, onun haricinde bir tane de bu firmanın yapmış olduğu oyuncak tamiratı ile ilgili bir oyun var. Ee, bu arada bunu yapamıyormuşuz. Onu da bir kişiye hediye edeceğim. Şey, pardon, hediye edeceğim diyorum. Onun da tanıtımını yapacağım. Eğer ki beğenirseniz zaten ücretsiz diye hatırlıyorum oyun. Alabilirsiniz. Bu arada sığır nerede? Bir tane sığır falan bulursak iyileştiririz ya. Bakın etrafta bir sürü bitki var. Bunların her biri bir ilaç aslında. Aa, ceylan mı o? Selamünaleyküm. Ne güzel sekiyorsun sen lan. Çekil bakayım. Çekil. Çekil. Ha, bir dakika, o kapı kırılıyor mu? Onu merak ettim. Dediğim gibi map birazcık geniş. Kırılmıyormuş. Ee, geniş derken şu şekilde, yani ada adayı olduğu için birazcık şeyler var. Seni iyileştiremiyorum yavrucak. Çekilin bakayım. Bizim boynuzlu hayvanlar nereye gitti ya? Lan dayıcım.
Eh. Aa, ölmüyor. Heh. O da öldü, geçmiş olsun. Seviye yükseltebiliyormuşsunuz bu şekilde. Bunu da sizlere ben de denk geldim sizlerle birlikte. Çok iyi bu arada. Temiz işçilik o. Burada mesela kurtarılması gereken bir hayvan. Aa, boynuzlu hayvanlara işe yarıyordu ama buna yaramıyor. Mesela bu hayvanları iyileştirip daha sonrasında bu hayvanları kargoyla, e, kuryeyle geri yolluyorsunuz. Yani bu şekilde efendim oyun. E, merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar kısmında yazarsanız hani şu nasıl, bu nasıl vesaire. Onları da elimden geldiğince cevaplamak isterim zaten. Bildiğim kadarıyla ben de. Yayında birazcık daha fazla oynadım bu oyunu. E, buraya nispeten. Dediğim gibi ara ara belki tadımlık bunun bölümleri gelir. Gelmez demem. Yani gelebilir. Çünkü sevdim, güzel. Ee, bu ne? Kilitli. Bir yere girdik. Hayırlısı. Allah! Aa, yanlışlıkla onu öldürdük. Burada bu arada lootlar varmış. Bunları da görmüş olduk. Öl bakayım. Tamam, bu da öldü. Yakut bulduk. Bunda da yakut bulduk. Heh. Şimdi ne diyordum? Ee, ta- sayfayı takip edin. Gelişmelerden haberdar olun. Bu şekilde en azından destekte olabilirsiniz yapımcılara. İlla almak değil de hani sayfayı takip ederek ön plana çıkmalarını sağlayabilirsiniz. Ne oluyor? Allah! Dayıcım bak bir gidin. Ben Assassin's Creed'lik yapmış adamım bu arada. Sizi döverim. Gelsene bir buraya. Artist yapma lan bana. Aa, buralarda bir sürü bitkiler varmış. Hayvanlar nerede ya? Bizim sığırlar vardı bir ara. Sığırları bulmaya çalışıyorum. Heh heh heh. Buldum vallahi inek. Gel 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 gel. Seni iyileştirdim. Yeah. Bu şekilde başarımlar da alabiliyorsunuz iyileştirdiğiniz hayvanlara dair. İnek, sığır, ne bileyim at, e, civciv, tavuk, deve. Hani birçok hayvan var. E, bu şekilde efendim güzel mi güzel, sempatik, güzel, kendi çapında eğlendiren bir oyun.
Sizler de deneyimlemek isterseniz eğer ki e, oyuna bir bakabilirsiniz. Sayfa dediğim gibi açıklamalar kısmında mevcut. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümümüz aynı firmanın tamir, oyun, oyuncak tamiriyle ilgili olan oyun olacak. Bilginiz olsun efendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.